Hocaların hocası Feriha Öz, Covid on dokuz nedeniyle aramızdan ayrılmıştı. Akademik kariyeri boyunca patoloji alanında ciddi katkıları olan Feriha Öz'ün adı Sancaktepe'de kurulan yeni acil durum hastanesinde yaşayacak.
Sadece kırk beş günde tamamlanan Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi açılıyor.
Depremde zarar görmeyecek şekilde tek katlı yapıda inşa edilen hastane İstanbul'u salgın, deprem ve her türlü afete hazır hale getirecek. Giderek büyüyen sağlık turizminde etkin rol oynayacak.
yetmiş beş bin metrekarelik kapalı alana kurulan hastane, gerektiğinde her odası yoğun bakım ünitesine dönüştürülebilen bin sekiz yatak kapasiteli.
Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi ile İstanbul'un yoğun bakım yatak sayısı daha da yükselirken yüze yakın diyaliz üniti ile kronik böbrek hastalarının ihtiyacı karşılanacak. Tam teşekküllü on altı ameliyathaneye sahip olan hastane her alanda uzman sağlık personeli ve ileri tıp teknolojileri ile donatılmış durumda.
Havalimanına yakınlığıyla stratejik bir konuma sahip olan hastane, yakınındaki pistlerle yurt dışından ve şehir dışından getirilecek hastaların uçaktan iner inmez sağlık hizmetine kavuşmasını sağlayacak.
Bu dev sağlık kompleksi hemen ardından açılacak diğer acil durum hastaneleri ile birlikte Covid on dokuz pandemisinde etkin rol oynayacak ve normalleşme sürecini hızlandıracak.
Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi, pandemi döneminde kalıcı olarak hizmete açılan tüm büyük sağlık yatırımları gibi Türkiye'yi geleceğe hazırlıyor. İstanbul, ard arda gerçekleşen büyük yatırımlarla dünyanın yeni sağlık üssü olma görevini üstleniyor. Türk sağlık sistemi, gelecekte değil, şimdi.